Hocam üç bir gibi galibiyet, neler söylemek istersiniz?
Ee, güzel bir oyun oldu. Bugün e, Hurma takımını da tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Başın son, başın başından sonuna kadar üstün bir oyunumuz vardı. Oyunun kontrolü bizdeydi. İlk yarı ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişleri daha iyi yapsak daha çok gol bulabilirdik. Ee, rakibin direncini kırmamız biraz geciktiği için e, gollerimiz de geç oldu. Ama çocukların oynadığı oyundan, e, sistemimize adapte olmalarından, çalışmalara verdikleri yanıtlardan çok memnunuz. E, bizim için güzel bir sonuç, güzel bir mücadele, olumlu bir oyun oldu. Hem rakibi hem de kendi çocuklarımı tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki haftada e, güzel bir sonuçla serimizi sürdüreceğiz.
E, daha iyi bir gidişi var değil mi hocam? Daha iyiye doğru gidiyor takım.
Evet, çok şükür e, ligin başında adaptasyon zamanımızı e, geç toplandık. Geç toplanan bir takım olduğumuz için hazırlık süreci geçiremedik. E, ilk iki hafta bir puan kayıplarımız oldu ama son dört maçtır kazanarak gidiyoruz. dört haftada on iki puan aldık. İnşallah önümüzdeki haftada güzel oyunumuzla beraber bu seriyi sürdürmek istiyoruz.
Buraya gelirken ben çocuklar sakat oluyor, isim babası tamam.